Merhaba, anlatım bozukluğu ile ilgili konu kazanım testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda daha çok yapıyla ilgili anlatım bozukluklarına yer vermeye çalıştım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi anlam ve yapı bakımından doğrudur? Anlatım bozukluğu olmayan cümleyi soruyor. Yabancılarla konuşmasını bilmem. Birkaç kez tanıştıktan sonra ancak alışıveririm. Sonra pek çok şeylerden bahsetmeye başlarım. Onlara göre onlara şiir okur, eğlendirmek isterim. Kendimi karşımdakini beğendirmeye çalışırım. Cümlenin aslında sorunun cevabını bulmaktan çok diğerlerinin neden cevap olmadığını bulmaya çalışalım. Yabancılarla konuşmasını bilmem. Burada anlatım bozukluğu var mı? Evet. Yabancılarla konuşmayı bilmem. Ne demiştim eklerle ilgili? Konuşmasını iyelik ekinin gereksiz kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardı. Birkaç kez tanıştıktan sonra ancak alışıveririm. İnsan birisiyle birkaç kez tanışmaz. Tanışma eylemi bir kere yapılır. Anlamla ilgili burada. Sonra pek çok şeylerden bahsetmeye başlarım. Eğer öznenin içerisinde çokluk ifade eden bir belgisiz sıfat ya da belgisiz zamir varsa ne demem lazımdı? Pek çok şeylerden değil, pek çok şeyden demem lazımdı. Öznenin çokluk ifade ettiği zamirlerde ve sıfatlarda tamlananı ne olması gerekiyor? Tekil olması gerekiyor. Sonra pek çok şeyden bahsetmeye başlarım demem lazımdı. Onlara şiir okur, eğlendirmek isterim. Onlara şiir okur, onlara eğlendirmek isterim şeklinde olmuş bir cümle. Ama ne demek istiyorum? Onlara şiir okur, onları eğlendirmek isterim demek istiyorum. Yüklemi eksik bir cümle. Kendimi karşımdakini beğendirmeye çalışırım cümlesinde de bir bozukluk göremedik. Dolayısıyla cevabımız 5. cümle. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Biraz önceki sorunun tam tersi, anlatım bozukluğu olan cümleyi bulacağız. Biraz daha kolay diğerine göre. Örümcekler 400 milyon yıldır ipek üretiyorlar.
Günümüzde birçok mühendis ve biyolog bu mucizenin gizemini çözmeye çalışıyor. Yavaş okuyor bulabilirsiniz diye. Doğal bir biyopolimer olan örümcek ipiği saç telinden ince, pamuktan hafif. Aynı zamanda plastikten esnek ancak çelikten 5 kat sağlam. Tüm bu özelliklere sahip örümcek ipeğini yapay olarak üretebilirsek bu endüstri ve tıp alanında büyük bir devrim olacak. Evet, ben okurken bulduğunuzu sanıyorum. Örümcekler 400 milyon yıldır ipek üretiyorlar. Yine özne yüklem uyumsuzluğuyla ilgili bir soruyla karşılaştık. Örümcekler, hayvanlar ve cansız varlıklar çoğul özne olduklarında yüklem tekil olur demiştim. Örümcekler 400 milyon yıldır ipek üretiyor demem gerekiyor. Doğru cevabımız da Adana oldu. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Bakalım. Osmanlı gittiği yerlere önem vermiş ve pek çok yapıyla donatmıştır. Yorum yapmadan okuyacağım hepsini. İletişimin temel amacı anlamak, anlatmak ve anlaşmak olmalıdır. Hayallerin hedeflere, hedeflerin gerçeğe dönüştüğü bir yolculuktur yaşam. Millet olarak tarihin en sancılı döneminde dünyaya insanlık dersi veriyoruz. Hücreler düşünme, kaydetme ve hatırlama özelliklerine sahiptir. Osmanlı gittiği yerlere önem vermiş ve pek çok yapıyla donatmıştır. Pek çok yapıyla donattığı ne? Gittiği yerleri pek çok yapıyla donatmıştır. Ya da buraları demem lazımdı. Buraları diyelim kısaca. Pek çok yapıyla donatmıştır. Nereyi? Buraları demem lazımdı. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlama yanlışlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Bunlardan da bahsetmiştik. Tamlama yanlışları ile ilgili anlatım bozukluklarından. Bakalım hangi tür anlatım bozukluğu gelecek bununla ilgili. Yerli ve yabancı sanatçılara bu yıl şehrimiz ev sahipliği yapacak. Ne demiştik? Ve sözcüğünü gördüğümüzde tamlananın ortak kullanıldığı gördüğümüzde her ikisi için de doğru olup olmadığını kontrol edelim. Yerli sanatçılara bu yıl şehrimize ev sahipliği yapacak. Yabancı sanatçılara bu yıl şehrimize ev sahipliği yapacak. Burada bir bozukluk görülmüyor.
Dergide kentsel ve toplumsal yaşamla ilgili pek çok resme yer verilmiş. Kentsel yaşamla ilgili, toplumsal yaşamla ilgili. Bakın arada V var, tamlanan ortak kullanılmış, her ikisi için de sağladı. Klasik ve caz müziğinin ünlü sanatçısı çok yakında konserlerine başlıyor. Arada V var, tamlanan ortak kullanılmış. Klasik müziğinin ünlü sanatçısı çok yakında konserlerine başlıyor. Olmadı. Caz müziğinin evet oldu ama klasik müziğin demem lazım. Bunu ayrıntılarıyla anlatmıştım. Klasik müziğin ve caz müziğinin ünlü sanatçısı çok yakında konserlerine başlıyor demem gerekiyordu. Doğru cevabımızı bulduk ama devam edelim. Romanda yalnızlığı seçmiş bir kişinin umutsuz ve gülünç serüveni anlatılıyor. Umutsuz serüveni anlatılıyor, gülünç serüveni anlatılıyor. Her ikisi için de sağladı, tamlanan ortak kullanmış ama tamlayanlara uydu. Sanatçılarımızın yurt dışında açtığı kişisel ve karma sergiler büyük ilgi gördü. Kişisel sergiler de derim, karma sergiler de derim. Dolayısıyla doğru cevabımızı bulmuştuk. Ceyhan'da bir anlatım bozukluğu var. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır diye sormuş. Ama hangi ek bulacağız? İnsanlar arasında pek çok fiziksel, zihinsel ve duygusal farklılıklar var. Çocuklarıma artık tahtadan yapılmış ahşap oyuncaklar almak istiyorum. Yorumsuz okuyacağım, siz bulabilirsiniz diye. Milletler geleceklerini ancak gençlerini eğiterek güvence altına alabilirler. Sanatla iç içe olanlar daha duyarlı, daha sevecen ve daha hoşgörülü oluyor. Sevdiği işi meslek edinen insanlar hayatlarında bir gün dahi çalışmamış sayılmazlar. Edirne'de herhangi bir anlatım bozukluğu ya da ekle ilgili bir yanlışlık görmedim. Denizli'ye bakalım. Sanatla ilgili daha duyarlı, daha sevecen, daha hoşgörülü oluyorlar. Daha sevecen oluyor, daha hoşgörülü oluyor, daha duyarlı oluyor. Hepsi uymuş. Milletler geleceklerini ancak gençlerini eğiterek güvence altına alabilirler demiş. Bakalım. Tahtadan yapılmış ahşap oyuncaklar almak istiyorum. Bir şey görmedim. İnsanlar arasında pek çok fiziksel farklılıklar var. Pek çok zihinsel farklılıklar var. Pek çok duygusal farklılıklar var. Evet, tamlama yanlışı gibi görünmüyor ama burada yine özne yüklem uyumu ile ilgili bir anlatım bozukluğu karşımıza çıktı.
Türkçe'de belgisiz sıfatlar çoğul anlamı verirse eğer isimler çokluk eki almaz. Mesela birçok insanlar demiyorum, birçok insan diyorum. İsim unsuru tekil kalıyor. Burada da böyle bir yanlış var. Pek çok fiziksel farklılık demem lazım. Pek çok zihinsel farklılık, pek çok duygusal farklılık var demem gerekiyordu. Doğru cevabımız Adana. Altıncı soruya bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır şeklinde karşımıza çıkan bir soru. Metaforlar bilinçaltı düşüncelerin fark edilmesini sağlar. Algıladığımız her şeyi yorumlamamıza yardım eder. Kelimenin tam anlamıyla dünyayı algılamamıza, anlam vermemize neden olur. Metaforlar aynı zamanda hayal gücümüzü de etkiler. Onlar olmadan hayal kurmak mümkün değildir. Şimdi bulmuşsunuzdur sanıyorum ben okurken. Evet, kelimenin tam anlamıyla dünyayı algılamamıza, anlam vermemize neden olur. Dünyayı algılamamıza, dünyaya anlam vermemize değil, dünyaya anlam vermemize neden olur demem lazımdı. Dünyaya. Dolaylı tümleci eksik bir cümle olmuş. O zaman doğru cevabımız kaçıncı cümle? Üçüncü cümle diyoruz. Yedinci sorumuza bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır şeklinde karşımıza geldi. Altında çizelim. Siz de soru çözerken böyle yapın. Toroslardaki yoksul köylüler geçinmek için Çukurova'ya pamuk toplamaya iner. Muhtar Sefer ve Kocaeli yüzünden köylü istediği hasadı toplayamaz. Köylüler kazanç sağlayamadan köylerine döner. Veresiye mal aldıklarından yine Adil Efendi'ye borçlanmışlardır. Borçlarını ödeyemediklerinden Adil Efendi'nin korkusu tüm köyü sarar, Adil Efendi'yi beklemeye koyulur. Adil Efendi'yi beklemeye koyulan kim? Tüm köy halkı ya da tüm köy olabilir. Dolayısıyla burada bir özne eksikliği olduğunu, bu sıralı cümlelerin ikincisinin öznesinin olmadığını gördük. Doğru cevabımız Edirne. 8. sorumuza bakalım.
Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerden hangisiyle düzeltilebilir? Bu da farklı bir soru tipi. İlköğretim öğrencileri için yazılan bu oyun, çocukları hem tiyatro, opera, bale ve müzik gibi farklı sanat dallarıyla tanıştırmayı hem de eğlendirerek hoşça vakit geçirtmeyi amaçlıyor. En zor soru tiplerinden bir tanesi ama şıklarda yönergeler vermiş bize. Yazılan sözcüğü cümleden çıkarılarak ilköğretim öğrencileri için bu oyun olmaz ve bağlacı yerine veya bağlacı kullanarak demiş. Veya demek istemiyor zaten. Hepsini birlikte almak istiyor. Dolayısıyla bale veya müzik değil. Aralarından birini seçmemizi istemiyor. Üçünü birlikte düşünmemiz gerekiyor ve bağlacı yerinde. Eğlendirerek sözcüğü eğlenerek şeklinde düzeltilebilir. Bakalım neredeydi? Hem de eğlenerek hoşça vakit geçirmeyi amaçlıyor. Hayır, eğlenmek değil, eğlendirmek, başkalarını eğlendirmek anlamı var. Dır dir ekinin olması gerekiyor. Hoşça sözcüğünden önce onlara sözcüğü getirerek. İlköğretim öğrencileri için yazılan bu oyun çocukları hem tiyatro, opera, bale ve müzik gibi farklı sanat dallarıyla tanıştırmayı hem de eğlendirerek onlara hoş vakit geçirtmeyi amaçlıyor. Evet, kime hoş vakit geçirmeyi amaçlıyor onlara. Dolaylı tümleci eksik bir cümle. Dolayısıyla bunu düzeltebiliriz ama Edirne'yi de okuyalım. Amaçlıyor sözcüğü amaç ediniyor şeklinde değiştirirsek bir anlatım bozukluğu daha meydana getirmiş olurduk. Neden? Hasta olmak değil hastalanmak diyorduk. Dolayısıyla yardımcı fiil eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu daha yapardık. Bunu şıkkın dediğini yapsaydık. Bu soruları nasıl çözebiliriz? Anlatım bozukluğu. Önce ben öncüldeki soruyu okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü basit olabilir. Şıkların hepsini de okursunuz, aklınızdakini işaretleyebilirsiniz. Eğer bulamazsanız tek tek denemenizi öneriyorum. Şimdi de 9. sorumuza bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde ek yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Mizaç, uyaranlara doğuştan yapısal olarak belli bir şekilde tepki verme eğilimidir. Karakter özelliklerimizin oluşmasında ilk basamağı oluşturur. Aile ortamında bebeklik döneminden itibaren gelişmesine başlar. Önce genetik faktörler devreye girer. Büyüme sürecinde de anne ve baba model alınır. Ek yanlışından kaynaklanan anlatım bozukluğunu sordu. Aklıma Eylemsilerle ilgili ya da ek fiille ilgili, tamlama ekleriyle ilgili yanlışlar gelebilir. Ek fiilin yanlış kullanılmasıyla ilgili yanlışlık gelebilir. Çoğul ekinin kullanılmasıyla ya da kullanılmamasıyla ilgili yanlışlık olabilir. Evet, birçok şey aklımıza geliyor. Zor bir soru tipi. Ne yaptım ben? Önce hepsini okudum. Belki ilk bakışta bulabilirim. Daha kolaydır. Ama bulamıyorsam şüphelendiğim şıklara tekrar bakmam gerekiyor. Şimdi birinciye baktığım zaman doğuştan yapısal olarak belli bir şekilde tepki verme eğilimidir. Doğuştan olarak, yapısal olarak burada bir anlatım bozukluğu var ama ek yanlışı değil. Şurada aile ortamında bebeklik döneminden itibaren gelişmesine başlar. Mizaç gelişmesine başlar değil. Mizaç aile ortamında bebeklik döneminden itibaren gelişmeye başlar şeklinde olması gerekiyordu. Burada iyelik ekinin kullanmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu gördüm. O zaman doğru cevabımız kaç oldu? Bakalım. 3 oldu. 10. sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki anlatım bozukluğunun nedeni yay ayraç içinde yanlış verilmiştir şeklinde bir soru tipiyle karşılaştık. Yarın hava sıfırın altında -3 derece olacakmış. Gereksiz sözcük kullanımı mı? Evet. Zaten sıfırın altında bir de eksi demesine gerek yok. Bir tanesini kullanması gerekir. Sıfırın altında 3 derece olacakmış ya da yarın hava -3 derece olacakmış şeklinde düzeltebilirim. Yeni başlayan personel bu kadar çekingen davranması doğaldır. Ek yanlıştı. Yeni başlayan personelin bu kadar çekingen davranması demem lazım. Tamlayan eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu. Belki bu kadar tepki göstermesinin bir nedeni vardır mutlaka. Yüklem eksikliği demiş. Belki bu kadar tepki göstermesinin bir nedeni vardır mutlaka. Yüklemi var gibi görünüyor. Bu olmayabilir, değil mi? Her ihtimali göz altında tutmakta fayda var. Evet, göz altında değil, göz önünde tutmakta fayda var derim. Deyim yanlışı. Söylediklerimize sinirlenmesi hepimizi başından savmasını sağladı. Başından savmasını sağladı demem. Bu sözcükleri anlatırken olumlu ve olumsuz cümlelerle ilgili örnekler vermiştim. Sağlamak olumlu cümleler için kullanılır. Başından savmak olumsuz bir durumu anlattığı için sağlamak sözcüğü burada yanlış anlamda kullanılmış. Şüphelendiğim bir cümle vardı. Belki bu kadar tepki göstermesinin bir nedeni vardır mutlaka derken yüklemi zaten var.
Dolayısıyla anlatım bozukluğunun nedeni yanlış gösterilen şıkkımız Ceyhan oluyor. Peki bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni ne diye soracak olursanız, belki demiş, mutlaka demiş. Anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Doğrusu parantez içerisinde ne olmalıydı? Anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması olmalıydı. Ama burada yüklem eksikliği dediği için anlatım bozuk olmuş. Nedeni yanlış olmuş. 11. soruya baktığımız zaman tümleç eksikliği ile ilgili bir anlatım bozukluğu karşımıza çıktı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tümleç eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Ayırmamış, dolay tümleç, edat tümleci dememiş. Öğretmeni dikkatle dinliyor, tek tek not alıyordu. Neyi not alıyordu? Öğrendiklerini ya da öğretmenin anlattıklarını. Burada nesnesinin eksik olduğunu gördük. Komşularına çok iyiliği dokunmasına rağmen hep nankörlük gördü. Bu arada tümleç olduğunda altını çizelim, unutmayalım. Komşularına çok iyiliği dokunmasına rağmen hep nankörlük gördü. Kimden nankörlük görmüş? Komşularından. Komşularından nankörlük gördü demem lazım. Dolayısıyla dolaylı tümleç eksik. Ben doğru cevabımı buldum. Ama devam edeceğim. Erzincan yöresinin kendine özgün yemekleri var. Özgün değil, kendine özgü demem lazım. Onunla ilk tanıştığımızda yeni kitabını yazmaya çalışıyordu. İlk sözcüğünü atmam lazım, gereksiz. Zaten tanışmak ilk defa yapılan bir eylemdir. Elbette söylediklerinden çok etkilenmiş olabilirsin derken de anlamca çelişen sözcükler bir arada kullanılmış. Dolaylı tümleç eksi, hepsinde anlatım bozukluğu var ama tümleç eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu Bursa şıkkımızda karşımıza çıktı. 12. soruya bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır şeklinde karşımıza gelen bir soru. Okuyalım. Reklamcılık çok yoğun çalışılan bir alandır. Dolayısıyla bir reklam yazarının gün içinde pek çok müşteri ve iş için çalışması gerekir. Pek çok müşteri için ve iş için çalışması gerekir. Doğru. Bu tarz bir ortamda tek bir iş üzerinde yoğunlaşmak her zaman mümkün değildir.
Kimi zaman akla gelen çok iyi bir fikir üzerinde yeterli yoğunlaşmama nedeniyle unutabilir. Evet, okurken bile bakın zorlandım. Burada şüphelendim. Devam ediyorum. Demir tavında dövülür atasözünden hareketle bir fikir ortaya çıktığında zaman kaybetmeden bu fikir üzerinde çalışmak son derece önemlidir. Anlatım bozukluğuyla ilgili cümleleri okurken aslında zorlanarak okuyoruz bazılarını. Bu da anlatımın bozuk olduğunu gösteriyor bize. Ne demiştim? Yoğunlaşmama nedeniyle unutulabilir. Söylemem bile zor. Ne demem lazım? Unutabilir değil. Bak, unutulabilir demem lazım. Burada unutulabilmek zaten bir edilgenlik var. Tekrar bir edilgenlik ekine gerek yok. Nedenini sorsaydı ne diyecektim? Çatıyla ilgili edilgenlik ekiyle ilgili bir anlatım bozukluğu var diyecektim şıklara göre. Doğru cevabımızı da işaretleyelim. 4 olduğuna göre Denizli doğru cevabımız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.